Aynen tarifi öyle olunca Ece Ayhan aklıma geldi, orta ikiden terk çocuklar diye.
Terk çocuklar.
Bu meçhul öğrenci anıtı şiirini hatırlıyoruz. Epey de istek geliyor. Ben hep programlarda şiir okuyunca bir Ece Ayhan şiiri okuyalım, onun çağrıştırdıklarıyla Yavuz'a döneceğiz. Meçhul öğrenci anıtı. Buraya bakın. Burada bu kara mermerin altında bir teneffüs daha yaşasaydı tabiattan tahtaya kalkacak bir çocuk gömülüdür. Devlet dersinde öldürülmüştür. Devletin ve tabiatın ortak ve yanlış sorusu şuydu. Maveraünnehir nereye dökülür? En arka sırada bir parmağın tek ve doğru karşılığı, solgun bir halk çocukları ayaklanmasının kalbinedir. Bu ölümü de bastırmak için boynuna mekik oyalı mor bir yazma bağlayan eski eskici babası yazmıştır. Yani ki onu oyuncakları olduğuna inandırmıştır. O günden böyle asker kaputu giyip gizli bir geyik, yavrusunu emziren gece çamaşırcısı anası yazmıştır. Ah ki oğlumun emeğini eline verdiler. Arkadaşları zakumlarla örmüşlerdir şu şiiri. Aldırma 128, intiharın parasız yatılı küçük zabit okullarında her çocuğun kalbinde kendinden büyük bir çocuk vardır. Bütün sınıf sana çocuk bayramlarında zarfsız kuşlar gönderecek.